Ama bana bakıyorsun bana. Doğru vardı.
Birine bir şey oldu mu?
Ha bu kamyoncu.
Birine bir şey oldu mu?
Kimseye bir şey olmadı.
Abi her şey yolunda. Sakin ol.
Lütfen bana doğru söyle.
Tamam, kimseye bir şey.
Bak ben 12 yaşında bir kız çocuğu babasıyım. Bir tane insana bir şey oldu mu?
Abi burunları bile kanamadı, bir şey yok.
Abi kimsede bir şey yok. Sakin olsana. Abi her şey yolunda, sakin ol. Sade maddi hasar var, bir şey yok.
Gerçekten mi?
Abi %100 ya. Her şey dışarıda, burada zaten ya. Abi kimsede bir şey yok. Herkes sağlıklı şu anda.
Burunları bile kanamadı ya.
Kimsede bir şey yok. Sakin ol.
Burunları bile kanamadı.
Herkes iyi ya.